Pes Kuzi kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin kuzen.
Hoş buldum Kuzi, ne haber, nasıl gidiyor?
Teşekkür ederim. Sen de nasıl gidiyor Kuzi?
Var ya bugün bir heyecanlıyım. Yeni kadrona karşı ilk defa maç yapacağım.
Evet arkadaşlar, ilk maçımız olacak. Çok heyecanlıyız.
Yani ne zamandır bak sen böyle kadromu güçlendireyim, oyuncu açılımı yapayım gördünüz.
Evet arkadaşlar, evet açtık.
Açtık artık kuzenime.
İki tane birden geldi. Epik kart geldi.
Gerçekten ya.
İki tane epik kart.
Arkadaşlar siyah kutu gördük ilk defa, çok güzeldi yani.
Siyah kutu gördük. Gerçekten çok heyecanlı. Siz nasıl beğendiniz mi videomuzu arkadaşlar? Sohbetimiz olsun, videonun içeriği olsun. Beğenmişsinizdir umarım.
Bence beğenmişlerdir. Bence çok güzeldi.
Bilmiyorum, biz çok eğlendik açıkçası. Gerçi ilkinde biraz hüsrana birazcık şey olduk ama son dakika kurtardı.
Evet evet. Ya ilk videoda benim konuşasım bile kaçtı. O kadar kötü bir çeviriş oldu ki.
Evet arkadaşlar, gerçekten.
Neyse ki döndürdük sonra.
Gerçekten. Evet arkadaşlar, bakın bu arada kadromuzda şu şekilde oldu. Bu yeni arkadaşlar. Cruyff'la Eric Cantona şu anda kadromuza yeni katıldılar. İkisini de hoş geldin diyoruz. Umarım Kuzime karşı başarılı olurlar.
Yani bu arada yani 106, 104 ve Vinicius'un yüzlük kartı olmasına rağmen çok iyi performans gösterdiğine inandığım kartı.
Vinicius. Vinicius gerçekten bombasın abi.
Şu an korkuyorum birazcık senin el attığından.
Gerçekten bombasın. Senin kadroya da bir bakalım hemencik.
Benimki artık seninkinden zayıf duruyor. Ama neden?
Tabii ama neden?
Çünkü teknik direktörüm arkadaşlar. Benim standart teknik direktör.
Çünkü sen uzun topla kontra oynamak istiyorsun.
Evet. Niye?
Bunu daha iyi oynadığını düşünüyorsun.
Çünkü defans çizgisi daha geride ya arkadaşlar. Ben daha çok seviyorum. Bu arada siz de çok açık verdiğinizi düşünüyorsanız uzun topla kontrol deneyebilirsiniz arkadaşlar.
O zaman hemen maça geçelim hızlıca. Ne dersin?
O zaman bir seni yenmek için hazırım. Bekliyorum bakalım.
Bakalım kim yenecek? Bunu maçın sonunda göreceğiz arkadaşlar.
Benim skor tahminim 3-1. Senin?
Ben diyorum 2-1. 2-1 ben yeneceğim.
Ben yeneceğim bu arada, tabii onu söyledim.
2-1. Fazla atmayacağım arkadaşlar. 2 tane yeter kuzen.
Güzel akşamı
Adamsın sen. Hadi bakalım.
Fazla açmayacağım.
ekranlarınıza taşıdığımız yayınımızda hepinize hoş geldin
Yani şimdi arkadaşlar sizin önünüzde de rencide etmek istemiyorum.
Et beni acıma ya.
diyoruz.
Et beni acıma,
Keyifli bir
O
hadi bakalım.
futbol gecesi için hava
zaman sana bol şans diliyorum.
Ben de bol
oldukça uygun.
Hemen maça Cruyff'la
şans diliyorum.
Katılımın bu kadar yüksek
başlıyorum.
Hadi bakalım
olmasında
Ver pasını
arkadaşlar.
hava
arkadaş.
Siz de tahminlerinizi yazın arkadaşlar.
durumunun da payı büyük.
Evet arkadaşlar.
Tabii katılım yükselince
Arkadaşlar bu arada
Şöyle bir hızlı
beklentilerin de büyüdüğü bir
kadromuzda gördüğünüz bir
başlangıç yapmaya çalıştım.
gerçek.
eksiklik varsa yani daha nasıl iyi olabiliriz?
Bu bölgenin en rağbet gören futbol etkinliğini izleyeceğiz gibi. Kafaya çıktı.
Vurduk ve Messi minicik boyuyla.
Allah'ım ya. <laughs>
<laughs>
İstediği yanı veremedi.
Neredeyse ikinci dakikadan gol yiyorduk arkadaşlar.
Orta yapılana kadar birinin müdahaleye gelmesi gerekiyordu.
Neyse. Yani Messi'den ben bu kafayı vurmasını bile beklemiyordum.
Böyle savunma olmaz.
Benim için iyi bir pozisyon oldu.
Ben de beklemiyordum. Tebrik ediyoruz. Güzel vurdu. Bu arada herkes de Messi, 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 Messi.
Messi'den daha çok bomba şut bekliyoruz.
Bıktık artık Messi'den ya.
Abi ne yapacaksın?
Başka oyuncu görmek istiyoruz biraz.
Adam sponsor olunca oyuna.
Can sıkıcı bir durum.
Ne yapıyor? Oyunun sahibi midir bu? <laughs> Nedir bu abi ya?
O zaman şöyle Belly golle gidelim bir.
Etrafında kimse yok.
Nereye gidiyorsun? Ver buraya.
Geçmeyi
Ver,
Belly gol.
başardı.
ver, ver, ver.
Geri yolladı.
Geriye çektik arkadaşlar.
Arkadaşlar şu pastanın kalitesine bakın arkadaşlar.
Ama yanlış pas.
Bu arada siz kuzenim hayır ya.
Vinicius Junior. Rakiplerin arasından değerli bir fırsat.
Wow. <laughs> İkimiz de beklemiyorduk onun geçmesini.
Yani bu arada benim kuzenim bu oyun için
İkimiz de ambale olduk.
Vinicius Junior şuta çeviriyor.
ekstradır abi.
Of.
Ekstradır.
Çok güzel attın ha.
Gol!
Neredeyse kaçırıyordum.
Ekstra gol attım bana yani.
Soğuk duş niteliğinde bir gol.
Ekstra ekstra gol attık.
Savunma sanki hiçbir şey görmemiş,
Vinicius abi.
Bence o gol sevincini de hak etmişti yani.
hiçbir şey
Çok güzel
Vinicius'a
beklemiyormuş gibiydi.
vurdu.
bakın arkadaşlar yani.
Gecikte
Şuna
Baksana ne güzel. Tam
kalacaklarına
bak, çok güzel
90.
kontrpiyede kaldılar.
vurdu ya.
Valla.
Tebrik ediyoruz buradan.
Hızlı ve temiz bir kontratak.
En azından 3-1'in birini attı. Bana 3 kaldı.
Bitiriş de inanılmaz.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar ben bir tane daha atınca ondan sonra defansa çekiliyorum demek ki.
Hızlı, kararlı, hatasız. İşte savunmayı kontratağa çevirmenin Tarifi. Şahsen asla ayırt demeyeceğim bir lezzet.
Allah'ını seven defansa gelsin taktiğiyle oynayacağız arkadaşlar. 2 yaptıktan sonra.
Şöyle uzaktan bir kaleciyi yoklayalım.
O kadar da değildir inşallah ya.
Bir yoklamak istedim kaleciyi ya.
Evet, kaleci çok güzel oynadı.
Yapmayalım ya, böyle rezil etme bizi arkadaşların önünde.
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı.
Allah Allah. Onun da hakkı şut çekmek.
Haklısın, sen de haklısın abi ya.
İyi okudu.
Oo, güzel girdi.
Etkili bir hamle. Güzel okudu.
Benimki de güzel girdi. Şöyle verelim.
Arkadaşlar çekişmeli geçiyor sanki maç.
Messi.
Sen nasıl hissediyorsun peki şu
Evet, şut
Ya
anda benim kadroyu?
şansı.
ben şu an kadronun net daha güçlü olduğunu hissediyorum.
Boşa çıkan topu almak için mücadele başladı.
Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar o kadar şaşırdım ki o topun geçeceğini bile düşünmemiştim ve golü yedim.
Ortaya müdahale geldi. Köşe vuruşu
Neden?
Evet.
kullanılacak.
Eski kadrosuna alışmışız tabii.
Evet, leblebi gibi atıyordu. <laughs> Ama yine atacaksın gibi bir his var içimde.
Corinthians ilk köşe vuruşunu kullanacak.
Yani sanmıyorum. Ben bu maç 2-1'e düşürdüm skorumu arkadaşlar. Yalan olmasın. Beklediğim gibi oynayamıyorum daha.
Ani bir kontratak şansı.
Arkadaşlar ben bugün yani gerçekten bir şeyle inançla oynamak istiyorum. Yenmek istiyorum. Artık yeter diyorum.
Ben de yenmek istiyorum.
Yeter.
Herkes yenmek istiyor. O zaman nasıl olacak bu
Öyle olabilir.
Ve ileri
diyor.
Olmaz.
oynadı.
Birisi galip gelecek. O da ben olacağım.
Umarım ben olurum o zaman.
Neden?
Abi ben galip gelmeden uyuyamıyorum biliyorsun.
İstediğini bulamayan oyuncu
Benim hassas noktalarım var.
Uyuma sen de bugün. <laughs> Uyuma abicim.
artık üzülüyor.
Sıkıntı yok.
Hareketlilik iyiydi ama pas hedefini
Uykularım kaçıyor maalesef benim.
Sıkıntı yok.
bulamadı. Keyif kaçar.
Bugün de uykusuz kal abi.
Olmaz. Uyuyacağım. Uyku benim için aynı zamanda önemli.
İlla, gerçi benim arkadaşlar bu arada yani mağlubiyet falan de uyku falan kaçırmıyor.
Seri paslaşmalar. Vites yükseltiyor. Tehlikeli son vuruş.
Bende biraz var.
Sizde var mı öyle şeyler?
Top boşa çıkıyor.
Arkadaşlar ben birazcık hırslı bir insanım.
Çok büyük hırs yapıyor musunuz?
Messi
Gerçek
Ben çok hırs
korumakta
hayatta da öyle.
yapamıyorum arkadaşlar ya böyle oyunda.
görevliydi ama sıkı bir takip altındaydı.
Hiçbir oyunda çok hırs yapamadım.
O zaman ben gol atayım da bir rahatlayayım diyecektim.
Messi!
Yine hayal kırıklığı bir pozisyon.
Siz çok hırslı mısınızdır? Bunu acayip böyle öyle oyuncular gördük ki hani gerçekten inanılmaz.
Saka.
Elindeki tableti kıracaklar neredeyse.
Corinthians isabetli paslar yapmayı başardı.
Arkadaşlar ne de olsa bu oyun aynı zamanda bir zevk aletinin yanında nedir?
Güzel oynadı. Vurdu gönderdi.
Yapma yapma.
Böyle kolay goller atarak da mutlu eden bir oyun.
Top ağlarda. Ve mücadeleye yeniden tutunuyorlar.
Arkadaşlar diyecek bir şey yok. Sözün bittiği yerdeyiz.
Ne güzel top kaptan öyle
Teknik direktörün göğsünü kabartacak bir başarı.
Arkadaşlar bastım, bastım,
söktü. Ayağından
Canlarını dişlerine takarak
bastım
söktü aldı.
eşitliği sağladılar.
ama ne yazık ki vurmadı.
106'lık Cruyff gelip yardımcı olsaydı yapacak bir şey yok.
Corinthians kendinden gayet emindi.
Defans alsaydık
Topu geri aldıktan sonra golü bulmaları saniyeler sürdü.
Onu da ileride düşüneceğiz bakalım.
yavaş yavaş kadromuzu güçlendireceğiz arkadaşlar. Bakalım ne kadar güçlü hale getireceğiz.
Corinthians skoru eşitledi.
Ondan sonra o zengin arkadaşlara karşı daha farklı
Yani kapasite olarak bu kadar yakın iki güçlü ekip karşı
Ya
maçlar çıkacak.
karşıya geldiğinde böyle şeylerin olması normal.
emin olun arkadaşlar, o çok iyi kadrosu olan arkadaşlardan çok daha iyi oynadığımız maçlar çoğu zaman
Sonucu bitiricilik belirleyecek.
Ya inanılmaz yani.
bizimle oluyor.
Arkadaşlar öyle kadro dizmişler ki yani kadro tek başına oynar gibi duruyor.
Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale.
Yani bıraksalar yazılıma, yazılım ezip geçecek yani o kadroyla.
Rummenigge tam koşu yoluna attı.
Ama ne yazık ki oynayamıyorlar.
Harika bir pas.
Sadece kadro diziyorlar diyeceğim.
Messi.
Bir işe yaramıyor ama çoğu zaman arkadaşlar.
Çok iyi bir deneme değil.
Yani sırf tek başına işe yaramıyor kadro.
Evet, özel hareketlerinden birini denedi diyebiliriz sanırım.
Ama gördüğünüz gibi Kuzim gibi iyi oynuyorsanız biraz kadronuzu güçlendirdiğinizde bakın oyun çehresi değişti.
Saka.
Eskiden ben
Ya kuzim gibi diyorsun ama şimdi arkadaşlar ne yazık ki iyi oynayamıyoruz.
Ve atakları şimdilik sona erdi.
Yalnız bu arada bizi de çok çerez gibi görmeyin.
Bellingham.
Bunu da söyleyeyim ben size.
Costa Curta.
Beraber oynadığımızda da görürsünüz arkadaşlar.
Top hakimiyeti dersi veriyorlar.
Benim kuzenim sadece çok iyi.
Baskıdan kurtulmak için topu
Estağfurullah.
Yani senin karşında böyle
Sen de gerçekten gerçekten ben çok beğeniyorum oyun tarzını.
Araya girdi.
Özellikle birazcık daha defansın da güçlendiğinde artık <laughs> galibiyet sanırım benim için de çok zor olacak gibi geliyor.
Güzel hamle. Vinicius Junior.
inşallah öyle olur.
<laughs>
<laughs> Ne yapıyorum? Bizim de temennimiz aynı şeyler.
İsabetsiz bir pas. Çok önemli bir müdahale.
Orada topu tutmayacağım arkadaşım. Pas vermeyeceğim bugün ya. Oradan. Ya verdik yine. Yine yedik o golü.
Oyunu iyi açtı.
Canto'nun fiziğini nasıl koydu araya topu aldı mesela. İşte biz bu yüzden <laughs> bunlara bu paraları veriyoruz.
Çok yerinde bir müdahale oldu.
Biliyorsunuz 1000 küsürü bulmuştu maalesef ki bu iki oyuncuyu çevirmek.
Rummenigge.
Ama en azından geldi. Hiç gelmeyebilirdi yani.
Ya bir de tabii ki bu parayı verdik normalde.
Rice. Costa Curta ön sezilerini devreye
Sizler için verdik arkadaşlar.
Tabii
sokuyor.
Yalan da yok.
arkadaşlar gördüğünüz gibi yıllardır hiç vermemiştik.
Çok bizim için çok anlamı da yoktu açıkçası. Biz yine keyif alıyorduk.
Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu.
Oynarken keyif alıyorduk. Kadrolarımız yeterli.
İki takımın dengeli oyunuyla seyir zevkinin
Bakın bir şut çekmişim. 8 şut çekmiş.
Ama sonuç önemli tabii ki.
Kadromuz sonuç 1-1.
oldukça yüksek olduğu bir karşılaşma izliyoruz.
Bakalım ikinci yarı nasıl olacak?
Bu arada formamı nasıl buldunuz arkadaşlar?
İzleyenlerin hafızalarına kazınan güzel goller ve son düdüğe kadar
Corinthians'ın formasını. Geçen biri rakip oynuyordu. Çok beğendim. Ben de almak istedim. Siz de
Evet.
kıran kırana bir maç.
fikrinizi yazın. Beğenirseniz Corinthians'tan alabilirsiniz.
Devre arasına girerken skor 1-1.
Amerika işte Brezilya Ligi'nde.
Güzel ve rekabet dolu bir ilk yarı izledik.
Böyle değişik formalarla oynamayı seviyoruz biz.
İki takım da birer gol bulmayı başardı.
Ben bulduğum takımı unuttum bile.
İkinci yarıda birlikteyiz.
Sanırım ben de hatırlamıyorum şu an.
Rummenigge.
Şöyle yukarıdan köşeye.
Yapma böyle muhteşem bir şey. Harika.
Müthiş bir gol!
Muazzam bir goldü.
Sürpriz olmadı.
Arkadaşlar tiki taka oyunu
Tam yeri,
<clears throat>
bakın bu anlamda
tam
Tebrik
çok önemli.
zamanı, tam adamı.
ediyorum seni. Gerçekten harikaydı.
İkinci yarı hareketli geçecek.
Müthiş bir gol.
Teşekkür ederim size.
Muhteşem bir beceri ve özgüven örneği.
Yani sözün bittiği yer.
Hem kafasını hem
Harika bir gol.
1-0'dan 2-1 yaptık.
ayaklarını çok hızlı
Bakalım.
Evet 2-1 dedik de ben şeyi söylemeyi unutmuşum galiba.
kullandı.
Kimin 2-1?
Sen demiştin,
Günün ikinci golünü attı.
<laughs> Öyle midir belki?
kendim demiştin.
Gerisini
Öyle mi?
Sen yanıldın bence artık.
gelebilir.
Öyle mi? <laughs> Öyle mi dedik?
Kabul et bence yanıldığını. <laughs>
Ne yazık ki yanıldık.
Corinthians artık önde.
Ama yani
Bu takım için hücum büyük şans.
normal gibi geldi ya.
Of.
Sen 3-1 dedin.
Top ağlarda.
Gerçekten sözünde durdun. Tebrik ederim seni.
Benim sözüm biliyorsunuz her şeyim.
Fark 2 oldu. Dahası da gelecek gibi görünüyor.
Benim de bir tane atmam gerekiyor sözümde durmam için ama 2-1 geçtik artık.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi.
Artık sen başka skorları oyna bence.
Topu al, hücuma çık.
Sen yeniden bir skor tahmini yap. Şöyle
Corinthians
Yeni bir skor mu?
yaptım.
farkı 2'ye çıkararak ciddi bir üstünlük
4-1 değil.
<laughs>
<laughs> Bir tane daha yerim bu girişte.
kurmayı başardı.
Bence
Siz ne diyorsunuz?
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada.
4-3 demelisin bence.
Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golün geleceği.
Şimdi bakın arkadaşlar, videoya şey yapamıyorum. Arkadaşlar şeye karşı oynadığım için, kuzenime karşı.
Top boşta kaldı. Ağır baskı meyvelerini verdi.
Bak ben de aynı hatayı yaptım.
Güzel vurdu.
Son anda araya girdim.
Yapma ya, ama sen aynı hata yapmadın.
Topla oynama oranları oldukça düşük.
Ben gol yedim ama.
İşte <laughs> ben hata
Yakaladıkları fırsatları çok iyi
Ben yedim.
yaptım.
değerlendirmeleri gerekecek.
<laughs> Olmuyor. Sen golsüz bir hata yaptın.
Bu arada arkadaşlar topu çıkartamıyoruz.
Cruyff! Ve top sahipsiz kaldı.
İyice sıkıştırdı bizi Kuzi.
Saka.
Bukayo çok güzel vuramadı.
Yapma. Ne oldu be?
Bir vurdu.
Çok yükseklerden bir kafa.
Son anda kaleci topu kaptırdık.
Lan.
Neler oluyor? <laughs>
Hayır. Ya arkadaşlar oyun bile var ya, istemiyor gol atmamı.
Eto.
Gerçekten oyun nasıl tıkandı gördünüz arkadaşlar.
Rummenigge.
Allah kahretmeyin. Bir de gol yiyeceğiz onun üstüne.
Şöyle yanlış yere döndüm arkadaşlar.
Messi kabahatinin farkında gibi. Doğru hamleyi yapmasına rağmen görünmediği için canı epey sıkılan arkadaşından özür
Ama yine de kadrom gerçekten çok güçlenmiş yani
Ben
dileyişini
hissettirdim bunlar sana.
de hissettim.
izliyoruz.
Ben de hissettim. Çok güçlenmiş. Az gol yedik.
Şöyle arkadaşlar oyunun tıkandığını hissettiğimizde bir geriye dönün böyle ver kaç yaparak.
Evet, depar atan oyuncunun hayalleri suya düşüyor.
Şöyle bir ver.
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama eğer o pas geçseydi.
Ver ve kaç. Kaç bakayım. Kaçtın. Aferin sana.
Mavi şut deneyelim dedik. Dudak uçuklatan sözde bu. Şöyle
Gerçekten dudağımız uçukladı yani şu anda.
bir vuralım şöyle.
Bitirebilecek mi?
Olmadı.
Saka. Çok önemli bir müdahale.
Araya girdik arkadaşlar. 2 yersek bir anda umutlandırırız rakibi.
Beckenbauer.
O yüzden daha dikkatli oynamamız gerekiyor. Son dakikalarda bir sürpriz istemiyorum.
Ferdi Kadıoğlu.
Ben çok olacağını pek şey yani ihtimal vermiyorum açıkçası.
Böyle diye diye beni oyundan soğutup 3-3 yapacak arkadaşlar.
Rummenigge. Bellingham.
İnanmıyorum.
Ağlamamız gerekiyor arkadaşlar.
İlerleyecek bir yol buldu.
Aa, kötü bir orta geldi Bellingham'dan.
Kaleci güzel yakalıyor. Rakibi iyi okudu.
Şu anda sizce nasıl <laughs> ağlamalıyım?
<laughs>
Ne? Kol mu bozuk diyeyim?
Hemen müdahale etti.
İnternet mi kötü?
Sen fikrini söyle şu an mesela. Nasıl yeni oyuncuların?
İlerlemeyi başardı. Büyük fırsat şut deniyor.
Vinicius kadar iş yapıyorlar mı? Sanki Vinicius tek başına oynuyor gibi şu an.
Vinicius tek başına hediye kart Allah için en iyi oynayan
Kusursuz bir gol.
Bakın arkadaşlar ne dedim ben
oyuncumuz.
Tek hamlede bitirici darbe.
size? Umutlandırmayacaksın ve dediğimi yapmadım.
Çok verimli oynadılar.
Ama güzel atıyor ya.
Yapamadım.
Bir tarafta başları beladayken ansızın diğer
Gerçekten Vinicius yani adama bak ya. Ne güzel vurdu ya.
Yetişemedik bu arada.
tarafta gol buluyorlar.
Çok güzel attı. Bir de erken
Kontrataklarda
Evet,
vurdum bence.
gerçekten
defansı dağıttı.
Ben kalecinden korktum açıkçası.
inanılmazlar. Rakibe toparlanma fırsatı vermiyorlar.
Kaleciyi çıkarırsın diye. O yüzden erken vurdum ama iyi vurdu o da.
Muhteşem.
İyi vurdu gerçekten. Şöyle Messi ile kaçabilecek miyiz?
Karşılaşma gittikçe daha heyecan verici bir hal alıyor.
Kaçamadık arkadaşlar.
Geri dönmeleri için şans doğdu ama şimdi mesele savunmayla hücum arasındaki dengeyi yakalamak.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar son dakikalarda ümitli girdi kuzum yine. Bakalım neler olacak son dakikalarda.
Kolay iş değil.
Şöyle bir topu kaldırabilir miyiz?
İyi düşündü ama hayata geçiremedi.
Biz ikimiz de sözümüze durduk sanki ya. Gollerimizi attık. <laughs> İki gol demiştik.
Evet. Evet ama karşı rakibin <laughs> gol sayısını
Pişman olabilecekleri bir taktik
Evet, ikimiz de
ikimiz de yanlış bildik.
ama gol için verdikleri çabayı takdir
tutturamadık.
Olsun.
etmek gerek.
Şöyle verelim. Bu arada gerçekten Vinicius'un bak yine geldi oradan ve 3-3
Vinicius Junior bitirebilir mi?
Ve 3-3
arkadaşlar.
Topu ağlara yolluyor.
arkadaşlar, mucizevi bir dönüş. Hiç beklemiyordum.
Arkadaşlar. Ama burada
Şu neşeye baksana.
Hiç beklemiyordum.
bence önemli bir pay nerede var biliyor musun?
Futbolu işte bu yüzden seviyoruz.
Evet.
Cruyff'un o güzel pası.
Cruyff çok güzel verdi.
Çok güzel verdi gerçekten.
Golü hazırlamak için enfes ve uyumlu bir oyun
Ama güzel vurmadım ya Vinicius.
Vinicius
Yani çok klas.
çevirdiler.
lafımız yok.
İdmanda bu konuya kafa
Çok klas vurdun.
Neden Eto'yu çıkarmaya uğraşmadık?
yorulduğu açık. Şimdi de meyvesini yiyorlar tabii.
İşte bu yüzden Vinicius zaten gayet yeterli.
Evet arkadaşlar.
Boşa para harcamanın bir manası yok bazen.
Evet, hat-trick yapan topu eve götürür.
Arkadaşlar çok değişik bir maç oldu bir anda. Yani beklemiyorduk açıkçası.
Maça kendi imzasını atmayı başardı.
Kadro
Evet.
Gollere doymak bilmiyor.
gücünden galiba bu da.
Kadron bak görüyor musunuz işte arkadaşlar.
Bu arada
Diğerleri olsa yorulmuş
Son
size bir tavsiyede
olacaklardı.
dakikalarda skor yeniden eşit.
bulunmak istiyorum. Normalde hemen ileri alıyoruz.
Şimdi eğri oturalım doğru konuşalım.
Biz hemen oyun stilimize gol yiyince hemen ileri alıyoruz.
Oyuncularda muhteşem bir enerji söz konusu.
Çok yapmamak gerekiyor.
Artık tek sorun
Kesinlikle.
Ya daha fazla yiyorsunuz.
bir gollük daha güçleri kalıp kalmadı.
Yani atamıyorsunuz zaten öyle. Çok da şey yapmıyor. En fazla alacaksınız bir ileri alın.
Bu kadar mıydı diye merak etsek de son bir sürpriz için hala zaman var.
Full almayın. Sen ne düşünüyorsun kuzen?
Net öyle bu arada. Fullleri al ne zanlarsınız? Şu an 90 artı 5 olmuş zaten. Son pozisyonum diye. Yani fazla şey yapmanın bir manası yok.
Yani arkadaşlar full ileri almak yani çok da anlamlı bir şey değil.
Rice. Messi.
Ya bitir hakem, yapma ya.
Önü açık. İlerlemenin yolunu buldu.
Hakem bitirsene burada.
Bitirebilecek mi? Ve top kontrolden çıkıyor.
Ne yazık ki kaçırdı. Acaba isteyerek mi kaçırdı kuzen?
Yok.
Olabilirdi ama olmadı.
Onu bilemiyoruz arkadaşlar.
Asla.
Onu nasıl bileceğiz?
Hakem düdüğünü çaldı.
<laughs> Başka bir maçta bileceğiz.
İnanılmaz bir maçtı.
Bana soracaksın yok diyeceğim.
Başından sonuna kıran kırana
Bu kadar basit.
<laughs> Bilemedim.
geçti.
Benim kuzenim bunları kaçırmaz arkadaşlar.
Ve iki takımın oyuncuları da yeteneklerini
Ben size söyleyeyim yani.
Ama güzel maçtı.
sergilemiş oldu.
Tebrik ediyorum Kuzi.
Vinicius Junior
Gerçekten.
Bence dostluk kazandı ve bu arada kadronun güçlü olduğunu hissettirdim bu maç bana.
hat-trick yaptı. Bugün gerçekten efsane oynadı.
Yani keyifli bir
Peki bugünkü
Tebrik ederim.
maç oldu arkadaşlar.
maçla ilgili ne söyleyebilirsin?
Önemli olan skor değil.
En olası sonuç buydu.
Biz skor odaklı değiliz.
Ama iki takımın
Aynen öyle.
Bunu inanın.
taraftarlarının da istediği skor bu olmasa da oldukça enteresan ve çeşitli pozisyonlara sahip bir maç izledik.
Biz keyif alıyoruz. Keyif çok önemli bizim için. Mutlu olmak önemli. Ben kuzenimle oynuyorum. Mutlu oluyorum. Sizler seyrediyorsunuz. Mutlu oluyoruz. Umarım herkes mutludur.
Yorumcu arkadaşıma ve size teşekkür etme
O zaman like'ları, yorumları bekliyoruz. Kendinize
Mutlaka
vakti geldi.
dikkat edin.
abonelikleri
Herkese iyi
Öpüyoruz.
bekliyoruz.
akşamlar. Benim için bir zevkti.
Severseniz videolarımızı mutlaka arkadaşlarınıza da önerin. Lütfen bize destek olun.
Çok sağ olun. İyi akşamlar, iyi günler.
Bu arada ilk videomuz, bunlar ilk YouTube kanalımız.
Ne zaman izliyorsanız.
Biraz acemilik çekiyoruz. Her türlü şey için eğer bir hata yapıyorsak affola. Arkadaşlar bir sonraki maç görüşmek üzere.
Görüşürüz arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Esen kalın.
Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere. İyi akşamlar.